MENEMEN Belediye Meclisi tutuklanan ve daha sonra İçişleri Bakanlığı tarafından görevden uzaklaştırılan Serdar Aksoy'un yerine başkan vekili seçmek için sandığa gitmişti.
Kontrol etmek isteyen var mı içinizde? Sayın
Yok canım, yok.
Cumhuriyet Halk Partili Deniz Karakurt ile AK Partili Aydın Pehlivanlı'nın yarışında Millet İttifakı sırasıyla 1, 2 ve 3 fire verdi. 4 tur sonunda eşitlik bozulmayınca kazanan kurayla belirlenmiş ve Karakurt Menemen Belediye Başkan Vekili olmuştu. AK Parti MENEMEN'DE kura çekimi sonucunda Cumhuriyet Halk Partili Karakurt'un başkan vekili seçildiği seçime itiraz edeceğini açıkladı. AK Parti Menemen İlçe Başkanı Ahmet Can Çelik sosyal medyadan yönetmelik gereği kuranın torbadan çekilmesi gerektiğinin açık olarak yazdığını, cam fanustan çekilmesi nedeniyle tekrarlanması gerektiğini ve bunun için itiraz edeceklerini duyurdu.